Yaptılar. Kimden bahsediyoruz? Aslında hemen arkamdaki şu fotoğraf bile kimden bahsettiğimizi anlatıyor. Çiftlik Bank'ın C E O'su Mehmet Aydın yurt dışına kaçmıştı. Interpol tarafından aranıyor ama aranma standardı şekli aslında biraz değişti diyebiliriz. En çok arananlar listesine girdi. Most Wanted listesinde.
Az sol yapın da bakın, hiç, hiç çalışamıyoruz şu an.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Çiftlik Bank'ın firari C E O'su Interpol'ün en çok arananlar listesinde.
Emrah Güler Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Türkiye aylarca onu konuştu. Kurduğu Çiftlik Bank sistemiyle binlerce kişiyi dolandırdı. Resmi kayıtlara göre tam yüz otuz iki bin iki yüz yirmi iki kişiden para topladı ve yaklaşık bir milyar yüz kırk milyon liralık vurgun yaptı. Sonra da o parayla birlikte yurt dışına kaçtı. Mağdurların şikayeti büyük vurgunu ortaya çıkardı. Çiftlik Bank C E O'su Mehmet Aydın ise Uruguay ve Dubai'de görüntülendi. Lüks yaşamına ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Tosun lakaplı Mehmet Aydın yurt dışında paraları yerken hakkındaki davalar da peş peşe geldi. Kırmızı bülten çıkarıldı. Yeri henüz tam olarak belirlenemedi. En yakınındaki bazı isimler tutuklandı, cezaevine konuldu.
Misafirlerimiz tekrardan hoş geldiniz.
Interpol'dense önemli bir adım geldi. Mehmet Aydın Interpol'ün en çok arananlar listesinde Most Wanted'a girdi. Nerede çekildiği belli olmayan daha önceki bir gözaltı fotoğrafı da kayıtlara geçti. Aynı listede abisi Fatih Aydın da yer aldı.
Evet, çiftlik